Herkese yeni bir videodan merhabalar. İşte beklediğimiz hava. Beklediğim hava mükemmel. Kaç gündür arkadaşlar ya rüzgarlı ya yağmurlu. Hiç çok güzel ya. İşte bu. Tam video çekmelik hava. O zaman videoma hoş geldiniz. Bugün yurt dışında işinizde daha başarılı olmak için neler yapmalısınız? altı şeyden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle videoya yeni gelenler için merhabalar, benim adım Bedia Yeliz. Portekiz'de Eylül ayında tam dört yıl olacak ama neredeyse işte dört yıldır e, Portekiz'de yaşıyorum. İngilizce öğretmen olarak geldim. Yaklaşık bir üç yıl boyunca öğretmenlik yaptım ve en son kariyer değiştirerek şu an farklı bir şirkette çalışıyorum. Ve bu üç yıl boyunca <laughs> yani hiç neredeyse öğretmenlik deneyimim olmadan sadece üniversiteden mezun olarak geldiğimde, daha sonrasında son yılda patronumun yani e, neredeyse hani gitme, sen çok iyi bir öğretmensin, seni kaybetmek istemiyoruz gibi değişene rağmen e, bıraktım. Ama işte o, o noktaya gelmek için ne yapmanız gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim şimdi. İlk olarak yurt dışındaki işinize başarılı olmak için yapmanız gereken ilk şey işinizi önemsemek. Bu işinizi önemsemek nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Örneğin e, Portekiz'de <laughs> bilmiyorum diğer ülkelerde nasıl ama insanlar, mesela ben okula gittiğim zaman arkadaşlar mutlaka dersime, sınıfıma hep böyle bir en az on on beş yirmi dakika önce gelmiş olurum. Yani öğrenciyle aynı zamanda geç kaldığım zamanlar hariç ki çok nadiren oluyor. O da metrodan vesaire kaynaklı. Hiçbir zaman aynı anda geçmemişimdir. Çünkü siz o işi yapan bir insan olarak bir hazırlanmanız lazım, bir sakinleşmeniz lazım. Yani ben girerdim sınıfa ki videolarımda da var. Bilgisayarımı çıkartırdım, işte notlarımı yazardım, yoklama kağıdını doldururdum, bakardım bugün neleri yapacağım. Bir listening, yani bir dinleme yapacak mıyız, hemen hazırlardım. Yani öğrenci sınıfa geldiğinde ve eşyalarını vesaire böyle bıraktığında nasılsınız vesaire o beş dakikalık ısınma geçtikten sonra hemen hazır bir şekilde ne yapacağımı bilirdim ve başlardık. Hiç böyle ay bir dakika, beş dakika, bir dakika açayım şunu, ah ses gelmedi mi? Asla. Hayatımda hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım. İşte bu tam zamanında değildi. Bir zamanınızdan on dakika önce gelseniz ve her şeyi böyle bir rahatlasanız, kursanız bu size gerçekten büyük artıları oluyor. Okuldayken ben e, çok garip bir şekilde öğretmenlerin çoğu tam böyle iki dakika ya da tam zamanında geliyor. Hatta öğrencinin dersi tam altıdaysa öğrenci altıyı beş geçe on geçe gelirdi.
Garip diğer bir demek istediğim, açık konuşalım. Her iş bir müddet sonra sıkıcı oluyor arkadaşlar. İlk yıl mesela çok gerçekten ben böyle oturuyordum, yapıyordum, ediyordum. Sonra tabii ki de düşünsenize present simple'ı. üç yıl boyunca neredeyse her ay aynı, aynı, aynı. Abi sıkıldım. İşinizde başarılı olmak istiyorsanız profesyonel olmak <laughs> zorundayız. Bu profesyonellik şey değil. Hiç gülümsemeyin, bir şey yapmayın, hep böyle durun. Öyle bir şey değil. İşiniz her ne kadar sıkıcı olursa olsun o öğrencinin, ben bu moddayım çünkü, moddaydım. O öğrencinin ilk defa sizden ders alışı, yani benden ilk defa ders alışı ve ilk defa bu şeyi öğretiyor ve ben buna en iyi şekilde onu öğretmeliyim. Onunla iyi bir etki <laughs> bırakmak istiyorsanız profesyonel olmak zorundasınız. Ne kadar sıkıcı olursa olsun bu sizin işiniz, profesyonel bakın ve elinizden geleni yapın. Size bir feedback geldiğinde, yani bir geri bildirim, bir eleştiri geldiğinde illaki gelecek, her işte bu var. Bunu kişisel algılamayın. Ben bunu çok kişisel algıladım. Hatta ağladığım, sinirlendiğim zamanlar da oldu. Geri bir bildirim geldiğinde şöyle yapıyorum. Dinliyorum. Dinleyin. Kişisel algılamayın. Ya bu sizinle alakalı değil çoğu zaman. Bunu bir geliştirecek bir nokta olarak görün. Mesela ben bu yeni işimde e, bana işte quality analyst, kalite uzmanı şey diyor. Lütfen bu geri bildirimi kişisel olarak algılama, bunu bir hani geliştirecek nokta ve kesinlikle öyle yaptığım zaman ha, burada bir sorun olmuş ki sorunlar her zaman olacak zaten arkadaşlar. Hele bir şeyi yeni yeni yapıyorsanız, hele de yurt dışındaysanız mutlaka hatalar yapacaksınız. Bunu kişisel algılamayın. Aksine bunu geliştirilebilecek bir fırsat olarak gördüğümüz zaman orada işler değişir. Çok daha iyi olursunuz işinizi. Rahatsız olduğunuz bir şeyi mutlaka ifade edin. <laughs> Bunu ben sadece iş için söylemiyorum da genel olarak hayatınızda da öyle. Ama şu an kişisel, yani iş olarak baktığımız için işinizde baktınız biri size saygısızlık etti. Söylenmeyecek bir şey söyledi. Ve çok gücünüze gitti ki bana oldu bu. <laughs> Hiçbir şekilde kavgaya girmeyin. Bir olay olmuştu okulumda. Öğrencilerin gelmesini bekliyordum. Cumartesi sabah o öğrenciler geç geliyor. Ve diğer öğretmenle konuşuyordum hani nasıl gidiyorsunuz şu bu. Sonra oradaki sekreter arkadaşım birden, ki onu da anlıyorum, birden gereksiz bir şekilde ismimle hitap ederek, yani profesöre değil de Bedia, işte sınıflara, sınıf şöyle zaman, yani birincisi ben zaten o okulda yıllardır çalışıyorum. Sorumluluk sahibi bir öğretmenim, bunu herkes biliyor. İkincisi ismimi herkesin etrafında, yani öğrenciler var, veliler var, İsmimle çağrılması hoşuma gitmedi. Ve bunu biraz da yüksek sesle, tamam o da stres altında söylemiş olabilir ama benim hiç hoşuma gitmedi. Ve ben hiçbir şey demedim o an ama kendime de yediremedim.
Dedim ki ben tabii ki de sekreterle kavga etmeyeceğim herkesin önünde. Ki kendisini de kişisel olarak seviyorum. Ben bunu müdürümle konuşacağım. Ve müdürümle dedim lütfen kendisini nazik bir şekilde uyarır mısın? Ve bunu ifade ettiğimde daha sonra zaten e, tekrar böyle bir şey yaşanmadı. Bu tarz. İnsanlarla kaynaşın arkadaşlar. Gerek iş yerinizde gerek işte ben öğrencilerimle aynı şekilde <laughs> öyleydim. Yani sizin işinizi bilmediğim için tam diyemiyorum ama kaynaşma derken yani partileyin, gidin, e, sınırlarınızı bilmeyin demiyorum. Şöyle, insanlarla konuşun, onları tanımaya çalışın, şakalaşın. Yani güzel bir ortam oluşturun ki hem bu onların gözünde sizi sıkıcı biri yapmaz. Boa tarde. Hem böyle sizi bir insan olarak da görürler. Yani ben sadece good morning, open your books. Böyle yapsam ki böyle öğretmenler var, sürekli ödev ödev verip öğrenciler artık şey diyordu, hocam yani diğer öğretmenden bıktık.
Değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Gerçekten çok ödev veriyor falan. Biraz kendime övdüm burada. Beşincisi ve bence en önemlisi, <laughs> hani buradaki videolarımda diyorum ya, burada beş yıldır neredeyse yani uzun zamandır yaşayan insanlar dilini çok anlayamamış, e, kültürünü hala böyle yadırgayan. Sizin yapacağınız şey o dili, kültürü, insanları tanımak, öğrenmek arkadaşlar. Bu, bu çok çok önemli. Öğrenmeseniz bile öğreniyormuş gibi yapın, gösterin. <laughs> Yani burada turistler mesela falan oluyor. <laughs> Turist beni Portekiz'de sanıyor. Aslında ben de Portekiz'de değilim. Ama Portekizce konuşmuş için daha sonrasında obrigado, obrigada, yani çok böyle turist vize, turist aksanında söylüyorlar ama adamlar, <laughs> adamların denemesi bile çok tatlı. Gülüyorum böyle yani ben Portekiz'de değilim ama benim bile hoşuma gidiyor. Hani böyle çünkü deniyor yani dilini. Biz de bile böyle ha, teşekkürler, merhaba, nasılsın bir deyince bu ooo falan oluruz. Aynı şekilde böyle. Zaten burada devlet dairesi falan illa yapacaksınız. Çünkü adamlar artık suratı bazen böyle oluyor ki siz de böyle olursanız yani size belki de inadına hiç yardım etmez. O yüzden hep zaten böyleyiz. Olá, boa tarde. <laughs> Hep böyleyiz zaten. Böyle olmak zorundayız. Bir günaydın nasıl deniliyor? Have a good weekend. İşte iyi hafta sonları. Mesela bunu çok fazla söylüyorlar. Ne dersin? Bom fim de semana. Obrigada. Teja. Bunun gibi şeyleri söylersin ki adamlar vay der bak. Ha, öğreniyor çok. Aferin. Bayağı Portekizcen iyi falan diyorlar bana. Bu güzel bir şey. O dili öğrenin, kültürü de öğrenin. En azından gösteriyor gibi yapın. Siz de o kadar iyi olun ki insanlar sizin değerinizi görsün. Hatta gelecek durumlarda o kadar iyi olun ki insanlar işinize sizi o kadar sevsin ki siz de gidip zaten zam isteyebilirsiniz. Yani o özgüveni kendinizde bulursunuz. Ben de aynen böyle oldu. Yani ilk zamanlar aldığım maaşları hatırlıyorum ki söylemiştim. Recibos verdes, yani saatlik, o da hani dersi falan olursa son yıl gittim dedim yani.
Bana dedim normal bir kontrat ve şu kadar vermezseniz ben gidiyorum dedim. E resmen gittim. Blöf yapıyordum. <laughs> Herhangi bir işim falan da yoktu. Ama kendime güvenim tamdı. Yani ben her türlü zaten bulurum. Kendime güvenim gelmişti artık. Ama onların da ihtiyacı olduğunu biliyordum ve öğrencilerim beni sevdiğini de biliyordum. Hatta birçok öğrencinin yine beni istediğini, ders almak istediğini de biliyordum. Zor, zaman alan bir şey. Birçok şeye katlanmak zorundasınız. Yani bu dediğim şeyler hepsi zamanla olacak şeyler. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı da yazın. Eklemek istediklerinizi de yazın. İlla yurt dışında olmasına gerek yok. Bence bir işte başarılı olmak için başka daha neler yapmalıyız? İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.